Günaydın. Geç zaman beşi ama on üç günlük ee, Balkanlar turu için hazır mıyız gençler diyorum. Biz hazırız. Şu an havaalanındayız bu arada. Evden çıkışımızı falan çekmedim. Çünkü biraz çocukla, çolukla sabah köründe uğraştık. Havaalanına geldik. Buradan İstanbul, oradan Üsküp. Artık orada görüşürüz. Hoşçakalın. Evet. Üsküp'e geldik.
Üsküp'te neler var merak ediyor musunuz? Şimdi biz otelimize gidiyoruz. Araba kullanan şoförümüz gelirse hemen gideceğiz. Çünkü, çünkü çok bekleyecek biz. Anneye geçiyorum.
Hı, bana mı geçtin? <laughs> Tamam. İndik. Antalya'dan aktarmalı geldik.
Ve bu arada susalım.
Senin suyun var.
Nerede?
Burada. Antalya'dan aktarmalı geldik. Havalimanına indik. Oradan arabamızı aldık. Zaten gelmeden önce kiralamıştık Booking'den. O yüzden
Arabamız hangi renk biliyor musunuz arkadaşlar?
ne renkmiş arkadaşlar?
Arabamız beyaz ama genellikle gri gibi görünüyor.
Evet, çünkü içi gri. Arabamız beyaz. Arabamızı kiraladık. Şimdi işte e, park yeri bulmak biraz sorun şehir merkezinde kaldığımız için. Ozan otele gitti. Onu bir ayarlayacak. Bakalım, hava çok güzel bu arada.
Hangi otele?
Bizim kalacağımız otele. Al bakalım suyunu.
Çok mu uzaktı?
Hayır, otelimiz yakın.
Otelimiz yakın. Hayır, bana bak.
Ben sana bakmıyorum, tamam.
Otelimiz yakın ama yine de arkadaşlar.
Aa, Ozi geldi. Koşa koşa geldi.
Gelebilir.
Bakalım şimdi neler olmuş öğrenelim. Hop, şunu alalım. Bunu alalım. Heh. Evet, ne yaptın?
Otopark rezervasyonu yapmadığımız için.
Yaptık.
Hayır, yapmamışız. Bizde de gözükmüyor. Emir ama yapmış.
Ha, ee?
Şimdilik hallediyoruz bakalım.
Hmm, neyse, hallolmuş en azından, öyle diyelim. Şimdi otele eşyalarımızı bırakacağız.
Bırak. Doydi doydi.
Doydi mi? Doydi ne?
Doydi gel.
Ha. <laughs> Neyse, o zaman Allah'tan Makedoncası var. Çünkü burada onun yaşamışlığı var. O yüzden biz biraz daha iyi anlaşıyoruz. Gerçi ben de Makedonum göya da. Neren Makedon sence? <laughs>
Gözleri.
Gözlerim Makedon, ruhum bir Antepli olarak. <laughs> Eşyalarımızı yerleştirelim ondan sonra.
Şu koca şoför babuş konuşsun artık, bıktım.
Tamam.
Şunu.
İyi bakalım. Hadi hoşça kal o zaman şimdilik Naz.
Şimdi otelde eşyalara bakıyoruz ama istemek hoşçakalın.
Evet. Nereye geldik? Üsküp meydandayız. Zaten bu kadar. Evet Ozi, anlat bakalım bu adam kim?
Anne gelin.
Bu adamın kim olduğunu bilmiyorum ya. Şunu biliyorum da bunu bilmiyorum.
Ha. Bu İskender zaten.
Bu İskender.
Bilindiği gibi. Meydandaki kocaman İskender. Bu adam da Tito mu?
Tito.
Anneannem çok seviyor bunu.
Yugoslavya'nın başkanı.
Evet. Evet, bu da İskender. O büyük İskender heykeli burası.
Güzel meydan ya böyle. Aa kes. Ya Türk markaları o kadar çok ki. Sanki böyle Türkiye'deki gibisiniz. Sadece böyle Avrupa ülkesi ama Türkiye gibi. <laughs> Burası muhtemelen şu küçük küçük şeyler herhalde akşamları açıyor.
Bunlar yoktu. Sonradan yapmışlar.
İşte insanlar eğlensin diye.
Herhalde. Aynen.
Böyle her yer iskele ama. Şehir sanki zaten şehir böyle şey gibi. Kullanmışlar kullanmışlar çok eskimiş gibi.
Eski zaten.
Hani böyle eskimiş yapmamışlar geri.
İşte daha yeni yapıyorlar. Bak.
Türkçe dünyanın her yerinde. Ama doğru. Burada bu arada çok rahat Türkçe herkesle iletişim kurabiliyorsun. Biliyorlar yani Türkçe.
Evet. Türk dizileri izliyorlar çünkü Türkçe.
Yani konu...
Çoğu insan burada Türkçe bilir. Bir de Makedonca'da yaklaşık iki yüz elli tane Türkçe kelime var. Onun için de Türkçe'ye aşinalar.
Ha.
Bir de Arnavutlar falan çok fazla bilir. Boşnaklar bilir. Bir de buranın Makedon Türkleri var. Onlar bilirler. E bu sayede de Makedonlar da öğrenmişler. Bir de Türkçe, Türkçe izliyorlar dizileri hep. Altyazılı izliyorlar. Onun için de çoğu Türkçe konuşur.
Bize bize bir de bize karşı antipatileri yok gibi sanki.
Aslında var.
Var mı? Sanki Türkçe konuşuyoruz ve direkt yardım ediyorlar.
Makedon
Aa, hoş geldiniz falan diyorlar.
aslında var. Aslında sevmiyorlar Türkleri. Yani bunu daha fazla samimi olduğun zaman itiraf ediyorlar.
Hmm.
Ama seni şu anda para olarak görüyor.
E tabi o da doğru. Evet şöyle bir İskender alayım şuradan. Heybetiyle. Güzel.
Çektin mi İskender'i?
Tabii ki.
İskender'in tarihini anlatayım mı insanlara?
Ya her yerde heykel var çünkü şey için. Buraya herhalde turist gelsin diye bunlar.
Şimdi burada M V R diye bir parti vardı. İnsanlar gelsinler diye şu binaları mesela göstermen lazım aşkım.
Şöyle hemen.
Şu devlet binalarının hepsini onlar yaptılar. Bu heykellerin hepsini onlar yaptılar. Yaptıkları için de turist gelmeye başladı buraya. Ama ondan sonra adamın skandalları patladı.
İnan ya başlamayın.
Ondan sonra da kaçtı gitti kadın kıyafetiyle.
Aa, işte o yüzden her yerde heykel var.
Kumruyu kovalayabilir miyim?
Hadi koş kovala kumruyu.
Efendim Ramazan abi. Ve aleykümselam abi.
Gel buraya. Tamam yanıma gel ama benim yanımdan çok ayrılma.
Sana her zaman müsaitim.
Heykeller şey zaten ya böyle hani belli tarihi varmış gibi değil. Mesela bir Almanya'da Berlin'de falan gezerken veya Paris'te heykeller çok güzel. Ve böyle buram buram tarih. Bundakiler bayağı bildiğin şey yani. Yapmışlar koymuşlar. <laughs> Öyle bir tarih sana hissi vermiyor.
Halleder büyük ihtimalle.
Ama güzel tabii yani böyle bir gene Avrupa şehrinde geziyor olmasının hissi var. Şey gibi değil, Türk şehri veya Anadolu şehri gibi değil. Annem biri dondurmayı hep oraya koymuş. Şimdi çevireyim size köprüyü göstereyim.
Burası Taş Köprü, Osmanlı'dan kalma.
Hı.
Meşhur Taş Köprü.
Burası Taş Köprü.
Burası Vardar Nehri.
Ee, şu gemi kılıklı şeyler restoran. Onu da M V R dönemindeki başbakan yaptırdı. Ee, ama rezil durumdalar.
Nerede o gemi kılıklı? Ha şuradalar.
Şurada var, orada var. Bunlar hep restoranlar.
Hmm, şu da var. Şunları diyor. Hop şura.
Şuradaki binalar da hep şey. Buradaki binalar da hep devlet binası, sonradan M V R tarafından yapıldı.
Şu bina.
Evet, yani şey çekebilmek için yaptılar. Hep turist çekebilmek için yaptılar. Burası da meşhur Vardar Nehri.
Anne ördekler var.
Evet.
Ama uzaktalar.
Bak şurada Büyük İskender'in babası. Gerçek İskender.
İskenderikus. Kim?
Gerçek İskender.
Gerçek İskender mi?
Evet.
Şimdi geri dönüyoruz. Yemek yiyeceğimiz bir yere gideceğiz. Bocata diye bir yerde, inşallah doğru söylüyorumdur. Ee, iki tane büyük margarita pizza, İtalyan pizzası. İki tane büyük su, e, kola ve şeye, hmm, espresso ve americano'ya Türk parasıyla altı yüz lira gibi bir para ödedik.
Americano espresso.
Yani gerçekten yemek içme çok ucuz. Ve şey, restoranda şöyle göstereyim. Öyle hani e, salaş bir yer değil, gayet şık. Güzel bir restoranda. Ha, pizzası çok mükemmel değildi ama güzeldi. Ve fiyatlar gayet uygun. Gene meydandayız. Şimdi kuzenlerimizi bekliyoruz. Gelecekler. Bize katılacaklar.
İstiyorsan şu taraftan kırk sekiz kilo oldu. kırk sekiz. yüz kırk sekiz.
Ben mi?
He.
Yok lan, yüz otuz bir.
Aynen.
Evet.
Burada bu Hristiyanlar haç atıyor ya suya.
Hı hı.
İstanbul'da geçen gün izlemiştik. O dönemde papaz buraya geliyor. Buradan suya atıyor, suya atıyor. Bunun her tarafından herkes suya atlıyor. Buz gibi suya. Hacı yakalamak için.
Ha.
Hadi ne?
Hacı.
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 Anne.
Ee, Büyük İskender'in annesi.
Ozi.
Evet.
Bir de özellikle inanılmaz bir Arnavutça yazılmış yani böyle.
Hep vardı zaten. Yasa oldu ya burada.
Ha?
Yasa oldu.
Bak biz ilk geldiğimizde yoktu ama.
Yoktu biz. Ben burada otururken burada yasalaştı o.
Değil mi?
Evet.
Hemen merkezden Taşköprü'den geçtiğinizde Türk çarşısına ulaşıyorsunuz. Burası da bildiğim böyle şey gibi, hani her turistik yerin tatil yöresinde olduğu gibi böyle küçük küçük şeyler var. Şu tarz. Buralarda böyle işte bildiğin kapalı çarşı style'ı şeyler satılıyor.
Hadi otur. Türklerin zamanından beri kalma, Osmanlı'dan beri kalma bir çarşı. İşte Türk çarşısı diye geçiyor. Ee, kapalı çarşı gibi düşünün veya ne bileyim o Mısır çarşısının içi gibi düşünün.
Evet. Ya da bir tatil yöresi gibi de düşünebilirsiniz.
Ee, öyle bir yer ama açık.
Hani Kaş'mış, Side'ymiş falan, onun merkeziymiş gibi böyle.
Gibi, evet, bir gibi Didim'in çarşısı gibi.
Evet.
Yani hani otantik evler falan var. Eski yapı evler var. Bir de hep hediyelik eşyacılar var. Kuyumcular var. İşte çantacılar var. Bizde olduğu gibi kapalı çarşıdaki, kapalı çarşı diyorum. Mısır çarşısında olan bütün malzemeciler burada da var.
Evet. Aynen öyle, öyle bir yer.
Yani hani eski binalar falan filanlar, bir de eski Osmanlı'dan kalma olduğu için evet güzel bir yer. Ama hani zaten Türkiye'de her gittiğiniz yerde bunu görüyorsunuz. Ne kadar istersiniz bilmiyoruz. O da size kalmış.
Evet. Gelin görün.
Eskiden buraya gelenler altın burada çok pahalı olduğu için her gelen, mesela Türkiye'ye gidip gelen çeyrek altınmış, yarım altınmış, Cumhuriyet altınıymış getirip burada daha fazla satıyordu. Ama şu an burada daha ucuz. Bunu size kimse söylemez ama ben söylerim.
<laughs> Ya.
Eskiden bu restoranların hepsi buralardaydı. Yani bahçeleri vardı. Sonradan yasakladılar. Yasaklamışlar yani. Buralar hep şeydi, kapalıydı.
Bak şu heykeller çok güzel. Şöyle o meşhur e, köftecilerden bir tanesine girdik. Destanlı galiba. Bana göre bir yer değil. Ama tabii ki siz köfteyi çok seviyorsanız gelin yiyin. Güzel yani, lezzetli eti. Bir de şey diyeceğim, o çok dikkatimi çekti. E, tuvaletleri falan aşırı pis. E, bayağı pis yani. Böyle bir restoran dışarıdan çok güzel gözüküyor. İçine giriyorsunuz böyle güzel gibi. Ama tuvalet kısmı böyle korkunç kötü. Hani beşinci sınıf benzinlik gibi. O yüzden çok sevmedim. O ilk başta yediğimiz restoran çok daha kaliteliydi. Fiyat olarak kaç para olduğunu bilmiyorum. Hani onu öğrenemedim. Onu öğrenirim. Bir şey soracağım.
Ne yapıyorsun? Heh.
Destan'da e, köfteler ne kadardır? Emir, Destan'da köfte fiyatları nasıl?
Üç aşağı beş yukarı.
Abi şöyle üç yüz yok üç yüz yirmi dinar geldi.
<laughs> Seni çekmek için şoför çekmem. Hı hı.
üç yüz yirmi dinar kaç para ediyor işte sıfır elli ile çarp.
yüz yirmi dinar.
üç yüz lira kaç porsiyon ama?
Ee, üç yüz yüz elli
Bir porsiyon.
Ha, bir porsiyonu.
lira.
Hayır, hayır ama o bir porsiyonu ben tabii şey yap.
Kocaman.
yüz elli lira abi işte yüz altmış lira. sıfır elli altı ile çarpıyorsun.
Aynen. Yani o zaman yine ucuz çok aslında.
O manyak. Bütün işte şimdi bu sucuk yedi. Bir porsiyon köfte, sucuk. Bir buçuk porsiyon köfte. İçecekler işte ayvarlar, salata malata bin iki yüz lira verdim.
Hiçbir şey değil aslında. Evet.
Oğlum hiçbir şey değil yavrum.
Aynen öyle.
Hiçbir şey değil.
Çok ucuz.
Baba mı?
Evet, günaydın. İkinci günümüze otelimizde uyandık. Şimdi kahvaltı etmeye gideceğiz. Ee, bugün hava birazcık serin gene. Günaydın demek ister misin?
Günaydın.
Naziko? Naz, eğleniyor musun? Güzel mi? Ha?
Evet.
Evet. Evet bakalım. Bugün ne tarafa gidecektik Ozi?
Ohri'de.
Bugün Ohrid'e gideceğiz.
Göztepe kadar.
Ohri'de ve ee, orada bir yer daha var yanda. Orada da arkadaşlarım var. Hem onları göreceğiz hem Ohri'de göreceğiz.
Evet, şimdi kahvaltımızı edelim. Ondan sonra tekrar sizlerle bugünkü maceramıza başlayacağız.
Struga, Struga'ya gideceğiz. Struga.
Hoşçakalın. Kahvaltı ettikten sonra Üsküp merkezden çıktık. Şimdi Ohrid'e geldik. Naziko, merhaba demek ister misin?
Tabii ki demek istiyorum. Şimdi arkadaşlarımla tatildeyim ama yine de huysuz arkadaşım var. Ve onun adı da Demir. Onunla tanışmak isterseniz tanışabilirsiniz. O gerçekten huysuz. Şimdi ben de onunla parka gitmek istiyorum. Annemi konuşturayım şimdi ben.
Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi Ohrid'e geldik ama buranın yolu, eğer hani virajlı yollar biraz zor geliyorsa size, bana çok zor geliyor.
Anne şimdi biraz bana
O yüzden biraz kötüydü. İki saat, iki saat sürdü değil mi?
Bir saat evet.
İki saat sürüyor. Efendim?
bu yola gelmek isteseniz gelebilirsiniz ama yine de bu yol biraz taşlı. Yine de mideniz bulabilir.
Teşekkür ederim. Evet, mideniz bulanabilir. Çünkü çok dönemeçli bir yol. Çok fazla viraj var.
İstiyor musun börek?
Ay istiyorum.
Şunlardan ister misin?
Yok istemem, ben tadacağım sadece.
Hı.
Ne güzel gözüküyor.
Şunlardan mesela bak yöre tek alıyorsun, kıymalı, peynirli.
Kol böreği gibi.
Kol böreği gibi ama o parçayı komple alıyorsun.
İlk defa yedim burada börek. Ee, hem çok kuru hem çıtır çıtır. Değişik ama lezzetli. Yani şey çok güzel hamuru. Beğendim.
Dediğim gibi yol çok virajlı. O yüzden birazcık şey yapabilir. E, midenizi bulandırabilir arabayla gelmek. iki saat sürüyor. Ama şimdi geldik. Buranın havası çok daha güzel. Böyle bir yazlık yere gelmişiz gibi sanki şehir merkezine. Değil mi Aze? Yazlık bir yer gibi.
Şey gibi, sitenin merkezi gibi.
Evet ama daha böyle büyükçene. Şimdi bir gideceğiz gölün kenarına. Biraz orada yürüyeceğiz. Bir de kuzenlerimizle buluşacağız. Tekrar yanlarına gidelim. Nasıl Demir'le buluşturalım. Naziko çok tatlı değil mi?
İçine girebilir miyim?
Ne?
<laughs> Biz kuğu avcısıyız. Ve bir tane kuğu bulduk.
Bir tane karga geçti kafamızdan.
Abi.
Karga.
Anne kuğu buraya doğru gidiyor.
Belki çıkar oraya.
Sen buraya önceden geldin mi o zaman?
Geldim de ben oraları gezmedim ki.
Ne yaptın buraya gelip peki?
Kaan'la gelip şuraya oturuyorduk, kahve içiyorduk.
Ne yaptın Azize? Anlatsana oraya gelip yani.
Kahve içtim.
Neler yaptın?
Sadece kahve içtim şuraya oturup.
Anlat anlat Allah aşkına. Ara, biz bizeyiz hadi hadi.
Yok hayır.
Hayır bence de yani burada oturup kahve mi?
Ne yaptın burada oturup?
Hı.
Kahve içip gittiniz mi?
Yo, bence de burada oturup.
Evet.
O zaman gel bakalım.
Bulacağım mı geleceğim bize?
Geleceğim mi kalacağım mı burada? Geleceğim. Burası San Nikolas Kilisesi'ymiş. Ama kapalı. Geçebilirsin böyle. Aa onlar üst üste girmişler. Ohrid'in tarihini anlat bakalım.
Ohrid'in tarihini bilmiyorum.
Bizim.
Bak sen San Nikola burası, burası da Church. Sen Bogoritsa, herhalde bunlar rakip firmaymış.
Rakip şey church'ler.
Rakip church'ler e, şey gibi düşünün, bizdeki cemaat e, şıhları gibi düşünün. Karşılıklı dükkan açmışlar.
Tabii. Evet canım.
Nereye gidiyoruz? Yine nereye hiçbir yere gitmiyoruz?
Arnavutlar.
Ha?
Arnavutlar.
Arnavutluğa gitmiyoruz daha.
Armutluk mu?
Armutluğa gidiyormuşuz. Evet.
Aa, kertenkele.
Nerede?
Burada.
Vallahi mı?
Vallahi. Burası merkezde bir çarşı. Böyle şey, Bakırköy'deki kapalı o şeyler gibi, e, pasajlar gibi bir pasaj. Bir sürü mağazalar var. Bu arada biz Üsküp merkeze geri döndük. E, Ohrid'den sonra. O yol boyunca uyuduk. Naz'la beraber. Ozi iki saat araba kullandı. Sonra geri döndük. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Evet, restoranımıza geldik. Gino. Bir İtalyan pizzacısı.
Her şey var. Balık da var.
Ayşe, ne var?
Balık da var. Çok güzel balık yapıyorlar.
Hmm, neyse bakalım.
Benim bence burada yediğim en güzel yer burası.
Neden? Naz hamburger yemediği için çok mutsuz ama bakalım. Günaydın. Bugün uyandık. Şimdi e, tekrar kahvaltı ediyoruz.
Anne beğenmedim. Beğenmedim.
Burası biraz vegan ürünler var.
Beğenmedim. Beğenmedim, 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 beğenmedim.
Beğenmedin mi? Tamam. Naz ayranı beğenmedi çünkü ayranları yok. Ayranları yoğurt gibi. Sıvı yoğurt.
Bu benim yuva.
Hani zaten sıvı yoğurt ayran da salakça oldu.
Bunlar köstebek yuvası.
Ama hani böyle tadı ekşi yoğurt gibi.
Bu da köstebeğin en, en güzel yuva.
Ee, Ozi de orada börek yiyor.
Yuvaya bakın.
Durmanı zorla. Avokadolu panini ekmekli pe- tost yedirdiler. İğrenç bir şey bu, nedir ya?
<laughs> Şunu nasıl anlatırız? Nasıl bir şey?
Bu yoğurt. Bu, bu ayranın biraz daha katı hali.
Ha evet ama tatsız.
İçilebilen.
Bir de ekşi biraz.
Evet.
Biraz ekşi.
Yani evet. Ama börek çok güzel. Ki nereden aldın? Böyle güzel bir yerden mi aldın?
Hayır, no name bir yerden aldım.
No name bir yerden almasına rağmen gerçekten çok lezzetli. Çıtır çıtır. Böyle acayip yani. Hiç böyle börek yememiştim. Şimdi bakalım kahvaltımızı edeceğiz ve buradan Belgrad'a doğru yola çıkacağız. Önce Niş'e gideceğiz. Niş'te Kelle Kulesi'ni göreceğiz. Ee, birkaç görünecek o, o Old Town tarzı yerleri göreceğiz. Oradan da Belgrad'a gideceğiz. Beş buçuk saat sürecek yolumuz arabayla. İki araba yola çıkacağız. Devam edeceğiz bakalım. Artık Niş'te görüşürüz.
Gümrükte önce görüşürüz.
Evet, önce gümrük, ondan sonra Niş, ondan sonra Belgrad. Makedonya Kalesi.
Makedonya kendisini görmek isteyen gelebilir Makedonya'ya. Hoşça kalın. Do, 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 do. Videomuzu çek. <laughs>
Bir şey soracağım. Bir Makedonca konuşur musun?
Bir dakika. Ne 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 ne?
Bir de Naz da bakayım Makedonca. Merhaba de.
Hello, what's your name?
Yok, o İngilizce oldu. Makedonca konuş.
I do that, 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 pati, pati, nasıl?
Pati pati.